Keman enternasyonal bir e, çalgı. Özellikle de filarmoni orkestralarının bel kemiği. Dünyadaki gerek folklorik müzikte, gerek e, senfonik müzikte, hatta Türk sanat musikisinde ana enstrümanlardan e, bir tanesi, hatta başı diyebiliriz. E, çok önemli bir enstrüman. Yaklaşık dört yüz yetmiş yıllık bir süreçten günümüze gelen bir e, özel enstrüman. Bu keman serüveni yaklaşık kırk seneyi kapsıyor bende. Küçük yaşlardan beri e, keman çalarım. Aynı zamanda birçok e, musiki cemiyetinde faaliyetlerim oldu. Zaman zaman ünlü sanatçılara e, eşlik etmişliğimiz oldu. Musiki cemiyetinde e, enstrüman çalarken daha üst seviye enstrümanlar alma ihtiyacı e, hasıl olduğunda e, yaptığım araştırmalar sonucunda çok hoşlanmadığım bir takım olaylarla karşı karşıya kaldım. Özellikle bu e, keman yapımcıları e, camiasında. Dolayısıyla sonra kendi kendime karar verdim. Bu işi ben çok üst seviyede yapacağım. Yolum uzun ama ben bu işe başlıyorumla e, ilk hareketim atmış oldum. İlk adımı atmış oldum. Dolayısıyla dediğim gibi yani yaklaşık e, kırk sene önceden başlayan ama işin geometrisi ve mühendisliği ve yapımcılığı yaklaşık yirmi yirmi beş sene gibi bir zamandan beri devam ediyor. Vallahi kırka yakındır yapmış olduğum keman sayısı. Devam ediyorum bir yandan da. Bu konuda herhangi bir e, ticari amaç gütmediğim için tamamen e, çok üst düzey bir hobi diyebilirsiniz bunun adına. Asıl olan işim tabii ön planda olduğu için e, bu hobi olarak bir adım geride kalıyor. Dolayısıyla bir senede yaklaşık olarak bende çıkan keman sayısı maksimum ikidir. Çünkü e, çok uzun uğraş gerektiren, e, çok ince işçilik gerektiren ve akustik anlamda çok büyük deneyim gerektiren bir iş bu. Keman aslında üç esas üç ağaçtan oluşuyor. Şu elimde görmüş olduğunuz kemanın e, arka plakasıdır, e, arka gövdesidir. Bu akça ağaçtır. E, şu görmüş olduğunuz e, ise e, spruce dediğimiz işte e, ladin e, ağacıdır. Klavyede de şurada gördüğünüz gibi abanoz ağacı kullanılır keyboard olarak. Şimdi bu ağaçlar Türkiye'de bulunuyor ama akustik anlamda sadece ve sadece üst akustik tabloda kullandığımız ladin bu işe cevap verebiliyor Türkiye'de. Akustik olarak üst tabloda kullandığımız e, ladin esasında Kuzey İtalya'dan başlayıp İsviçre üzerinden e, Romanya'ya kadar uzanan Kuzey Dolomitleri dediğimiz iki bin rakımında yetişen ladinlerden alıyorum, tedarik ediyorum. Dolayısıyla e, akustik anlamda isteğime cevap veren e, ağaç yapısı bu oluyor. E, onun dışında e, akçaağaç olarak da akçaağaç ladine göre e, biraz daha sert bir yapıya sahiptir. E, akçaağaç da özellikle Romanya bölgesindeki akçaağaçlar akustik anlamda e, bu imalata cevap veren ağaç türleri oluyor. Özellikle Rusya ve Ukrayna e, çevresinde satışlarım var. Özellikle filarmoni orkestralarına e, sipariş üzerine yapıyorum. E, İç piyasa dediğimiz kısımda çalışmıyorum. Özellikle e, siparişlerim yurt dışı ve çok özel bu işin solistlerine yönelik çalışmalar yapıyorum. Bir de bunun dışında özel olarak ihtiyacı olan, gerçekten keman almada zorluk çeken çok yetenekli gençlere yardım ediyorum bir noktada da.